Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi kıpkırmızı bir reyona sahibiz. Bugün fissler Günü ilan ettik. Fissler'in tüm tencere setleri, adamant tencere takımları, tekli adamant tavalar, tüm ürünleriyle mağazamız Fissler'le yenilendi. Hep birlikte gelin inceleyelim. Şu an elimde Fissler'in Viseo modeli var. Viseo modeli de Fissler'in yenilenen tasarıma sahip bir tencere modeli, çelik tencere modeli. Hemen kutu açılışında bizleri garanti belgesi ve kullanım kılavuzu karşılamakta. Yine kıpkırmızı. Kulplar biraz daha klasik. Fissler logomuzun olduğu bir cam kapağımız mevcut. En küçük tenceremizin kapağı geldi. Derin tencerelerimizden birini açacağız ilk defa. Önce fissler logomuz. Sonra iç tencere çelik parlaklığımız. Sonra dış kusursuzluğumuz. Son noktaya gelelim. Taban harikalığımız. Bir diğer modele geçeceğiz hemen. Kapağımız burada. Tencerelerimizi açalım. En küçük boy tenceremiz, derin tenceremiz burada. Bizi karşılıyor. Pilavlık diye adlandıracağımız karnıyarık tenceremiz de var. Biraz minik. Çünkü porsiyonlar minik ama içte litresi görünmekte. 1,5 litre kapasiteye sahip. Yine içler parıl parıl parlıyor. Ve fissler tabanımız yine işini iyi yapıyor. Bunu hemen böyle koyalım. Pilavlığımızın kapağı da burada. Bunu bitirdik. Evet. Viseo tencere setimiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde mağazamızda yerini aldı. Sizleri Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına bekliyoruz.